Arkadaşlar, bugün sizlerle Mamoball oynayacağız. Şöyle girelim oyunumuza. Evet arkadaşlar. Oyun güzel. Böyle. Şimdi hadi geçelim oyunumuza. Evet arkadaşlar, başladık. Santradan başlıyor. Gol. Gol attık arkadaşlar. Başladılar. Gol attım. Arkadaşlar, bu arada bu videoya 10 like gelirse satacağım. İsteyenler like. Gol attık ve maç bitti arkadaşlar. Evet, ödüllerimiz ve kaç gol attığımız falan. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Like atarsanız like ve abone atmayı unutmayın. 10 like gelirse FC Mobil atacağım. Görüşürüz.